Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Kasımpaşa Fenerbahçe maçını izleyip tepkilerimi göreceksiniz. Bugün önemli bir maç, İnşallah kazanacağız diye düşünüyorum. Bugün farklı odamdayım arkadaşlar. Daha fazla video için pozisyona gireceğiz şimdi.
Ferdi Kadıoğlu yaptı ortayı, Sadık dokundu. Fred yerden İrfan Can'a doğru.
Bu tarzda daha fazla video için arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
İrfan Can Kahveci.
Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın ki daha sık bu tarzda video gelmesini istiyorsanız ve tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum.
Bugün Bright Osayi Samuel'in fazlası var. Bir enfeksiyon. Ferdi Enes Abalı'nın sağında.
Yorumlar kısmını aşağı.
Jadon Oosterwolde. Becao.
İnşallah serimiz devam edecek.
Julian Engoy karşıladı Fred. Hemen baskı geldi. Samuel Bastien'den. Romeo. Becao Engoy eşleşmesi. Becao. Oyun sürüyor. Mete Kalkavan pozisyona yakındı. İsmail'den yine Kanada. Dušan Tadic. Önünde Oosterwolde var. Fred'i tercih etti. Fred. Ferdi. Fenerbahçe kalabalık geldi. Oosterwolde. Oosterwolde orta şansı arıyor. İsmail'e döndü. İsmail ceza sahasına. Dzeko!
Dzeko! Edin Dzeko beni sev diyor.
Edin Dzeko! Fenerbahçe'nin kaptanı takımını öne geçiriyor 6.
Edin Dzeko.
dakika.
İşte bu.
Kariyerindeki en iyi sezon girişlerinden birini yapıyor Edin Dzeko.
Kasımpaşa deplasmanında 1-0 öndeyiz.
Fenerbahçe 1-0 önde Kasımpaşa'da.
Bravo Dzeko. Biraz şanslı var ama golde.
Gol Dzeko.
Golden önceki pozisyon çekme var mı yok mu?
İşte yaşananlar.
BKO'nun Engo'yla galiba.
Ardından oyun devam etti.
İsmail'in ortası.
Sonrasında Fenerbahçe'nin golü geldi.
Offside yok zaten. Top çarpmış Dzeko'ya. Biraz şans da var.
Bu sezon Dzeko'nun 6. golü. Daha önce Inter'de 2017-2018 sezonu, 21-22 sezonu girişlerde gollü performanslar.
Top önce dokunmuş. Kaleci sekip ayağına değmiş, gol olmuş. Kaptan Dzeko bravo. 1-0.
City'de
Dakika 6.
ikinci sezonunda yine çok iyi işlere imza atmıştı. Yine Fenerbahçe'de de buna benzer bir performansla 6. golünü atıyor. Edin Dzeko. Fred Aytaç önünde. Djiku. Yerden Ferdi. Bıraktı şimdi. Tadic. Yerden Ferdi'ye.
Ferdi.
Ferdi!
Ah be!
Son anda Yanotis.
Kaleci kurtardı.
Yanotis.
Lan Ferdi be.
Fenerbahçe Ferdi ile gole yaklaştı.
Net pozisyon ya.
Kasımpaşa'da kaldı top. Gladio Wing uzun bir pas gönderdi.
Cidden net pozisyon.
Menoannis koşuyor. Livakovic soğukkanlı.
Çok sakin.
Becao'ya pas. İsmail Yüksek. İsmail.
Çok iyi pas attı İsmail, helal olsun.
Fred. Orta saha yine hızlı geçti Fenerbahçe. Fred. Dušan Tadic. Şimdi aradan denedi. Savunma girdi araya. Szymański bıraktı Tadic'e. Dušan Tadic. Yerden Dzeko'ya. Edin Dzeko.
Ah be.
Notis. Sadık.
Ulan Dzeko be.
Fenerbahçe arka arkaya geliyor.
Offside.
Pozisyonlar buluyor.
Bravo.
Bayrak havada offside.
Ama belli oldu. Olduğu belliydi.
İşte Tadic. Edin Dzeko.
Önde.
Böyle gönderdi. Engoy Becao eşleşmesi. Djiku. İsmail. Szymański. Yerden tek dokunuş Dzeko'ya. Edin Dzeko. Döndü Dzeko. Şimdi orta. Şut!
Ah be!
Dışarı gitti. Tadic.
Tadic. Tek de vurdu atıyordu.
Dušan Tadic 38.
Müthiş pas ama.
dakika.
Müthiş pas attı.
Dzeko Tadic ortaklığı.
Pas muhteşem.
Tehlikeli pozisyon Kasımpaşa'da.
O Dzeko'nun kontrol dönüş pas müthiş. Vuruş da çok, çok iyi düşündü de. Ama gol olsa mükemmel gol olacaktı.
Tadic'in şutu bir kez daha farklı açılardan ekranlara geliyor. Hajradinovic Bastian'a doğru. Djiku dokunu topa. Şimdi etkili geliyor Fenerbahçe. Tadic yerde kaldı. Karar serbest vuruş. Bir önceki pozisyon için bir elle oynama itirazı var Kasımpaşalı oyuncuların. Bu arada spreyini çıkartırken Mete Kalkavan itirazlar devam ediyor.
Aslında eline değmiş. Eline değmiş aslında. Eline müdahale var sanki.
Az önce yaşananlar bunlardı. Wing Tadic eşleşmesi.
Eline müdahale var.
Sonrasında itirazlar bu pozisyona değil. Pozisyonunda aldı Fred. Yaniotis kalesinde.
Hadi lan Fred.
41. dakika Kasımpaşa'da. İşaret geldi. Fred geliyor, vuruyor. Dışarıya gönderiyor Fred.
Üstten çok büyük farkla dışarı gitti. Kaptırdı.
Hajradinovic yine kazandı topu o bölgede. Haris Hajradinovic bıraktı yerden Bastian. Bastian. Kendi gitti. Bastian. Hajradinovic. Gökhan. Gökhan uzaklardan vurdu Livakovic.
Djokovic son anda.
Livakovic.
Livakovic bravo. Müthiş kurtardı.
Gökhan Gül'le gol aradı Kasımpaşa. Dominik Livakovic.
İyi çıkardı. Adamın ilk şutları ha.
Aytaç. Yaptı ortayı.
Adamın ilk şutları.
Savunma girdi araya. Szymański'den önce. Müdahale Yasin. Sadık. Kasımpaşa yükleniyor. Kenneth Omero. İsmail gerilerden geldi.
İsmail girdi araya. Haydi İsmail, önün boş.
Topu kazandı.
Yürü yürü, önün boş, önün boş, önün boş İsmail, devam et, devam et.
Hücuma kaldırdı Fenerbahçe. İsmail Yüksek.
At sağa Dzeko'ya.
İsmail'den Dzeko'ya.
Edin Dzeko. Dzeko ceza sahasında yerde kaldı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Karar penaltı.
Net penaltı.
Mete Kalkavan beyaz noktayı gösteriyor Kasımpaşa'da.
Dzeko yerde kaptan. Bravo.
Artı bir de penaltı kararı geldi. Dzeko yerde.
Evet bakalım maçın fişini çekebiliriz bu golle.
İsmail Yüksek böyle kazandı topu.
İsmail Çabaski bugün çok iyi oynuyor İsmail abi.
Yüksek enerjiyle getirdi. Hızla getirdi.
Son iki maçta iyi oynuyor İsmail.
Kaptanını gördü. Dzeko topu çekti. Yerde kaldı.
Penaltı, doğru doğru penaltı.
Karar penaltı.
Ben Yasin amatörlüğü. Yasin zaten benden de küçük Yasin. Yasin Özcan.
Bir temdik penaltısı Kasımpaşa'da. Tadiç geliyor.
Dušan Tadic.
Tadiç yavaş yavaş geliyor.
Dušan Tadic.
Tadiç. Dušan Tadiç gol!
Tadic attı. Dušan Tadic.
Fenerbahçe. Duraklamalarda penaltıdan 2-0 yaptı Kasımpaşa'da skoru.
2-0 oldu.
Gol Dušan Tadiç.
Bravo. İlk yarı bitti.
Gol geldi. İlk yarı bitti. Tadiç'te gelen gol
Vallahi takımı çok fazla beğenmedim, açık söyleyeyim.
2-0.
Gol oldu. 2-0. Vallahi açık konuşayım, ben çok öyle normal oynadığımız gibi değildik sanki. Bir eksik var ama belki o Avrupa son maçtaki yorgunluğa da bağlayabiliriz. Ama fena değildik. Umarım devamlı gelir bunların. 2, 3, 4'e doğru gider iş inşallah diyorum. İşte ilk yarımız sona erdi. Kasımpaşa 0, Fenerbahçe 2. Umarım ikinci yarı yine güzel bir karşılaşma izleriz. Videoyu beğenmeyi unutmadınız değil mi? Beğen videoyu. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve yorumlar kısmına yorumlarınızı da yazmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci yarıda tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk yarı bildiğiniz gibi 2-0 Fenerbahçe biz önde kapattı. İkinci yarıda şimdi birazdan başlayacak. Umarım 2-0'da değil de 3-4'e doğru gider iş. İkinci yarı başladı.
Taraftar önünde.
Ve takımımıza başarılar diyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sadık. Fred. Hemen diğer kanada. İrfan Can'a iyi bir pas. İrfan Can. Ferdi. Ferdi, Szymański. Szymański, Fred iyi kontrol gelmedi. Hajradinovic kazandı. Aradan bıraktı Aytaç. Yerde Aytaç. Ferdi geliyor.
Ferdi.
Fenerbahçe geliyor. Ferdi Kadıoğlu. Edin Dzeko. Dzeko kaleye doğru gönderdi top yanağlarda.
Ah be! Top dışarı gitti.
Yanni Direkt dibinde son bir müdahale.
Dzeko. Korner mi?
Skor 2-0. Ancak yani Yotis'in de kurtarışları oldukça fazla şu ana kadar.
Aha.
Ferdi verdi pasını.
İrfan Can.
İrfan Can Kahveci. İrfan Can bekliyor. İrfan Can baktı kaleye. İrfan Can kaleci Yaniotis.
Hadi be. Son anda.
Yaniotis bir kurtarış daha. İrfan Can Kahveci'ye gol şansı tanımadı.
İrfan Can Kahveci.
Yaniotis iki top var sahada. İrfan Can
Biraz da sert vursaydı.
köşeyi düşündü ama köşede Yaniotis var. Yattı sağına, uzandı. Böyle kurtardı. Fred yeniden İrfan Can'ı düşündü. Dönmek istedi. Pas oldu. Fred. Şimdi Edin Dzeko'ya. Fenerbahçe 6 oyuncuyla geldi. Edin Dzeko. Tadic içeride. Dzeko çevirdi içeriye. Tadic son anda Omero.
Ah be.
Kenneth Omero.
Lan güzel pası yaptık ya.
Hızlı bir hücum sekansı Fenerbahçe'den. Savunmadan hızlı çıkış. Klas hareketlerle getirilen top bayrak havada.
Offside.
Tadic geldi kanatta yine. Dušan Tadic yerden gönderdi. Savunma müdahale yapıyor. Bruno da Costa. Müdahale İsmail'den. Kenneth Omero. Djiku vurdu kafayı. Tadic. Yerden Fred'e bıraktı. Fred. Batshuayi. Michy Batshuayi dışarıya.
Ah be.
Batshuayi.
Lan be Batshuayi.
Araya pas.
Batman atıyordu.
İnce pas. Fred. Batshuayi.
Çok güzel olacaktı be Batshuayi atsaydı.
Bu pozisyon kaçtı. Fred'in pası. Asiste çeviremedi. Michy Batshuayi. Ryan Kent. İsmail. İsmail Yüksek. Djiku. Ferdi. Tadic'e bıraktı. Tadic. Ondan Fred. Kanatta Fred. Fred. Gitti Fred. Ceza sahasında. Fred bıraktı. Şut dışarıya.
Ah be. Mia Zayt.
Mia Zayt etkili geldi.
Lan sen at, at be Zayt be.
Fenerbahçe gole yaklaştı. Oyuncu değişikliği olacak.
Tadic'in piş pası Fred nefis sayıldı.
Mia Zayt geçtiğimiz sezonlarda 2 sezon önce bu statta müthiş bir gol atmıştı. Bu kez yine gole yaklaştı. Fred'in İsmail. Ryan Kent. Çalımı attı Kent. Bıraktı Batshuayi.
Batshuayi.
Michy Batshuayi. Michy Batshuayi karşı karşıya.
Aşağıdan koş.
Michy Batshuayi. Yaniotis.
Lan pas niye vermedi aşağı bomboş geliyor adam ya.
Yaniotis. Kurtardı Yaniotis. Batshuayi gol şansı tanımadı. 90+1'de.
Mert de geliyor Fenerbahçe. Mert Müldür, İsmail, Ferdi Kadıoğlu. Ferdi, 3 oyuncu arasından çıktı Ferdi. Verdi pasını. Ceza sahası. Ferdi Kadıoğlu yaptı ortayı. Kafa dışarıya Tadic.
Ah be!
Dušan Tadic.
Tadic! Kaptan atıyordu.
90+4.
Tadic 3-0 kaçtı. Bu saat yok. Keşke ayakla vursaymış.
Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi bekledi. Tadic geldi. Bıraktı Tadic'e. Dušan Tadic yaptı ortayı. Kenneth Omero. Yeniden Ferdi'de kaldı. Ferdi Kadıoğlu aldı rakibin önüne. Ferdi. Ferdi zorluyor. Ferdi gidiyor. Ferdi vuruyor. Gökhan'dan geri geldi. Kasımpaşa'da maç bitti.
Hakem maçı bitirdi.
Fenerbahçe'de seri devam ediyor.
Fenerbahçe 2-0 kazandı.
Fenerbahçe 2-0 kazanıyor. İsmail Kartal 16'da 16 yapıyor.
Arkadaşlar 16'da 16
Rekorlar gelişiyor. Seri tüm hızıyla Fenerbahçe'de devam ediyor.
serimiz devam ediyor arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Serinin devam etmesini istiyorsanız ve başka video fikirleriniz varsa yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi milli maç arası, İnşallah milli takıma kazanacak diyorum ve 2024 Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz. İnşallah Almanya'ya gideceğiz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.